2008 ile 2012 yılları arasında yayınlanan Akasya Durağı tam 174 bölüm boyunca reyting rekorları kırıp seyirciyi kendine bağlamıştı. Yayınlandığı dönem bir fenomene dönüşen dizinin unutulmaz karakterlerinden Osman Ağa'yı canlandıran Cezmi Baskın, dizi hakkında yıllar sonra itiraflarda bulundu. Ancak videomuza geçmeden önce Aramıza Katıl adlı YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. 2008'in Temmuz ayında hayatımıza giren Akasya Durağı bir yaz dizisinden çok daha fazlasıydı. Zeki Alasya, Cezmi Baskın, Levent Ülgen, Melek Baykal gibi isimlerin başrolünde yer aldığı Akasya Durağı, efsane dizi Çiçek Taksi'nin devamı gibiydi. Kısa sürede yoğun ilgi gören komedi dizisi tam 174 bölüm sürerek 2012 yılına kadar devam etti. Günümüzde tekrar bölümleri hala sıklıkla izlenen Akasya Durağı'nın bu kadar sevilmesinin nedeni hala bilinmezken dizide Osman Ağa karakterine hayat veren Cezmi Baskın katıldığı YouTube kanalında itiraflarda bulundu. Akasya Durağı'nın unutulmaz karakteri Osman Ağa'yı canlandıran Baskın, diziyi ilk başlarda ciddiye almadığını itiraf etti. Akasya Durağı'na başladığımız zaman pek ciddiye almadım ben. Yani senaryoyu ciddiye almadım. Bu basit bir total izleyiciye hitap edecek sıradan bir komedi diye algıladım ama tuttu ve bunun üzerine düşünmeye başladım. Acaba niye Akasya Durağı bu kadar popüler oldu diye düşündüm. Halktan gerçek insanların yan yana konmasıyla ortaya çıkmış bir gerçekçilik.